Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuluçka makinesinin ön hazırlığı nasıl yapılır? Kuluçka makinesindeki dijital termostat kuluçka makinelerine nasıl montaj edilir ve lamba, fan bağlantısı nasıl yapılır? Isıtıcı bağlantısı nasıl yapılır? Bunları göstereceğim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz bu cihaz dijital ısı ayarlı termostattır. Peki bu termostatın işi ve görevi nedir? Termostatın belli bir değeri ve görevi belli bir sıcaklığa geldiği zaman otomatikman devreyi keser, devreyi durdurur. Ayarlanan ısının altına düştüğü zaman tekrar devreye girer. Kuluçka makinelerine bağlantısını bunun nasıl yapıyoruz? Beraber anlatalım arkadaşlar sizlere. Şurada görmüş olduğunuz power bağlantı soketleri vardır. Power bağlantı soketlerine 220 girişini vereceğiz. Benim bu cihazım 220 ile çalışıyor. Şurada görmüş olduğunuz değerlere baktığınızda 220 ile çalışıyor. Ne yaptım ben buna? Bir ucunu 3 numaraya bağladım. Diğer ucunu da 4 numaraya bağladım. Bunu hallettik. Bu bağlandı. Şuradaki ısı sensörü, yani ısıtıcı, ısı değer ölçüm aktaran cihazımızın aparatını da şurada sensör yazan soketlerin 5 ve 6. bağlantısını yapabilirsiniz. Bunun yönü önemli değildir. Power bağlantısının yönü de önemli değildir. Önemli olan yönler farklıdır. Şimdi anlatacağım size onları. Isı sensörünün bağlantısını yaptık 5 ve 6'ya. Ayrıca güç bağlantımızın, yani termostata güç gelecek olan bağlantının yapılmasını da power dediği 3 ve 4. sekmeye bağladık. Asıl can alıcı nokta bundan sonra başlıyor. Bunlar neler? Şurada bakın, değere geldiği zaman açık olan kontak kapatacaktır. Yani ısı derecesinin üstüne geldiği zaman şu anda devreye girdiğinde kapalı oluyor. Isı belli bir süreye kadar geliyor, geliyor, geliyor. Sensör atıyorum 37,5 dereceye getirdi. Bu devreyi açtığı anda şu bölgedeki tüm enerjiyi kesiyor. Bu bölgedeki hangi enerjiler var? Lamba bağlantımız var ve fan bağlantımız var. Buraya bağlantıyı nasıl vereceğiz? Bize sadece şöyle bir kısa kablo lazım. Buradaki 1 numara, yani şuradaki açık kontaktaki 1 ve 2 nolu bağlantıdan bir tane ucu aldık. Şuradaki klemense taşıdık. Şunları görmeyin. Şuradaki klemense taşıdık. Sonrasında Diğer power bağlantısından aldığımız bir ucu da yine şuradaki klemense taşıdık. Kısa kısa anlatacağız şimdi. Sonra power'la açık kontak arasında bir köprüleme yapmamız lazım ki enerji devreye girsin. Aynı zamanda biz buradaki röle açık kontağını kullanalım. 2 ile 3'e bir köprüleme yaptık burada. Çünkü bu köprüleme yapmazsanız buraya enerji gelmez. Böyle boş boş durur. Çalışır, kendi kendine kapanır ya da hiç kapanmaz. Şuradaki köprülemeyi de yaptık. Yaptıktan sonra işimiz bitti. Şurayı tekrar anlatalım. Isı sensörü kolay. Sensör bağlantımızı 5 ve 6 nolu kontağı yaptık. Geçtik. Şuradaki güç kablomuzu aldık. 3 ve 4 nolu bağlantıya yaptık. Bununla da işimiz bitti. Sonra yine buradan şu açık kontağa bir bağlantı yapacağız. 3 numaralı kontaktan aldık. 2 numaralı kontağa şu kabloyu, bakın şuradaki şu kabloyu bu iki kontak arasında köprüleme yaptık. Bununla işimiz bitti. Sonra şuradaki kabloyu 3 numaralı kontaktan bir kablo çıkarttık. Power'dan. Sensörün de 1 numaralı kontağından bir kablo çıkarttık. Buradaki klemense bağlantımızı yaptık. Buradaki klemensten nereye gidiyor? Onları anlatayım size. Buradaki klemensten bir tanesi lambaya geliyor. Direkt buradan çıkışı. Burası 220. Bununla çalışırken mutlaka ve mutlaka enerji altında çalışmayın. Çünkü bu bölgede 220 var. Çarpılırsınız. Bu bölgede 220 var. 220'yi 100 wattlık ampule bağladık. 100 wattlık ampul. Bununla işimiz bitti. Ampul tamam. Sonrasında ben bu fanı çalıştıracağım. Bu fan normalde 12 volt. Bakın şurada değerleri yazıyor. Ben bu fanı 12 voltta çalıştırırsam çok fazla hava sirkülasyonu olduğundan hızlı bir şekilde devreden çıkar, yumurtanın soğumasına neden olabilir mi? Olabilir. Ben bu fanı 12 voltta değil de 5 voltla çalıştıracağım. Normalde atıyorum mesela bu dakikada 1000 tur dönüyorsa dakikada 500 tur veya 300 tur dönmesini sağlayacağım. Bunu yapmam için de şu klemensten, bu klemenste zaten ne vardı? 220 bağlantısı vardı. Bu klemensteki 220 bağlantısından bir tane kablo çekiyorum. Siz bunu üçlüye de yapabilirsiniz ya da benim gibi ara klemens de kullanabilirsiniz. Ben buraya ara klemens kullandım. Ara klemensten Bu adaptörün uçlarını direkt bu klemense girdim. Bakın burada ne diyor? 4,5 volt 800 miliamper. Yani 4,5 voltla ben bu vantilatörü yani pervaneyi çalıştıracağım. Arkadaşlar bu bağlantıları mutlaka düzgün yapınız ve yaptıktan sonra mutlaka şuralara silikon sıkınız. Çünkü bunlar hareket esnasında çıkabilir. Sisteme zarar verir. Bizim de verilen sisteme zararı karşılamamız çok zor olabilir. Ne yaptık? Ampulümüz, dijital termostatın bağlantılarını yaptık. Çünkü bu soru çok geliyor ve arkadaşlarımız da bağlantısını bilmediği için ya da çalıştıramadıklarından dolayı burada takılıyorlar. Dijital termostatın bağlantısını yaptık. Sensörümüzün bağlantısını yaptık. 220 volt bağlantımızı yaptık. Buradaki ara klemense 220 volt enerji verdik. Yani devreyi açıp kapattığında bu klemense enerji geliyor. Sonrasında bu klemensten bir tane lambaya aldık. Bir tane de 4,5 voltluk adaptöre enerji verdik. Neden? Buradaki 4,5 volta adaptöre verdiğimiz enerji bizim bu fanımızı çalıştıracak. Devre şu anda tamam. Devreyi çalıştırıyoruz. Beraber devre üstünde tekrar açıklamamızı yapacağız. Evet. Şu anda bu devreye girdi. Ampulümüzü kapatacağız. Neyle kapatalım? Bir karton yardımıyla kapatalım. Şu anda devrede bakın şurada beraber görelim. Neymiş bu? 17.17 17 volt, 17 derece. Anlatalım mı tekrar? Devreden enerjiyi aldık. Enerjiyi power sekmesine verdik. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu bölgede 220 volt var. Çalışırken mutlaka ve mutlaka dikkat ediniz. Çünkü en ufak bir hata sizin çarpılmanıza yol açabilir. Bu da hoş bir sonuç vermez. Sıkıntılarla hiç boşu boşuna uğraşmayın. Dikkatli olun. Bilmiyorsanız da mutlaka bilen birilerinden destek alın. Ne oldu? Şuraya bakalım. Evet, rüzgarımız geliyor. 220 volt enerji geldi. Power bağlantımızı yaptık. Uçlar önemli değil. Bir 3 ve 4'e girdik. 3 ve 4'e girdik. Sensör bağlantımızı, ısıtıcı bağlantımızı yaptık. Şuradaki power, sensöre 5 ve 6'ya. Buradan bir tane köprüleme attık. 2 ile 3 arasına. Bir tane de 2'den bir tane birden yani açık kontaktan bağlantı aldık. Şuradaki klemense verdik. Buradaki klemensten de şuradaki 4,5 voltluk adaptöre verdik. Bizim kuluçka makinemiz şu anda çalışıyor. Şu anda kuluçka makinesi çalışıyor. Bakın buradan çok güzel ısı geliyor. Şimdi ısıyı beraber göreceğiz. Şu sensörü yumurtanın 2 santim 3 santim üstüne koyacağız. Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Devreyi bu otomatik ayarlı olduğu için devreyi 37 derecede kesecek ve 35 derecede 35,5 derecede tekrar girecek. Bakın şu anda ne yapıyor? Fan orada üfürüyor sürekli. Fan orada üfürdüğü için yumurtalarımız bizim ısınıyor. Yumurtalarımız ısındığı zaman da bizim kuluçka süremiz çok güzel oluyor. Peki bunda biz şey kullanmayacak mıyız? Nem kullanmayacak mıyız? Nem kullanacağız. Onu kuluçkada yapacağız. Bizim sadece bu bağlantımızın nasıl yapıldığını göstermek için de biraz yanaştıralım. Hızlı bir şekilde olsun. 27, 28, 29, 30, 32. Bakın yükseliyor. 37'de 37 37,5 arasında duracak. Evet. Şu anda ortam ısındı. Bakın kendisi 37,5 dereceye kadar çıkıyor. Şu anda ne yaptık? Bunu aldık yukarıya. Şöyle kenara koyduk. Bunu yumurtadan 5 santim yukarıda tutun arkadaşlar. Bakın ne oldu? 36 dereceye geldi. Hemen devreye girdi. Tekrar ne oldu? Yumurtalar ısınıyor. Yumurtalar ısınıyor. Ve devreden çıktı. Gördünüz mü? 37,5, 38'e kadar geliyor. Çünkü bu standart ayarlı olduğu için ben bunu 35, 37,5'e ayarlamadım. 37,5'e ayarlarsam 38,5 derecede olur. Benim bu dijital termostatım otomatik ayarlı. Sizdeki ayarlanabilen varsa 37,5 dereceye ayarlayın. Bizim bu sabit 37 derecedir. Bakın artık bu sürekli kuluçka makinemiz artık kendi kendine 20 gün boyunca veya kuluçka süresi yumurtanın değişimine göre ayarlanır. Mesela kuşları yapacaksanız 18 ile 20 gün. Tavukları yapacaksanız onun ayrı bir değeri var. Ördek yapacaksanız onun ayrı bir değeri var. Kaz yapacaksanız onun ayrı bir değeri var. Deve kuşu yapacaksanız onun ayrı bir değeri var. Ona göre kuluçka süresine göre ayarını yapacaksınız. Bu bizim sadece dijital termostatımızın devreye bağlanışı, lambanın devreye bağlanışı, fanın devreye bağlanışı. Bunda nem ölçerli cihazlar da var. Nem ölçerli cihaz olursa onu da bağlayabilirsiniz. Ama şu anda bizim bunda nem ölçerli cihazımız yok. Sadece bunu bağladık.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de bu çalışmaları yaparak sizler de kendi kuluçka makinenizi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Teşekkürler.